Bir diğer yazar, yanıma Az'ı getirmemişim. Ben Hakan Günday'a Az'la başlamıştım. Az gerçekten çok dehşetengiz bir kitaptı. Evet, fazlasıyla tesadüflerin olduğu bir kitaptı. Daha sonrasından iyice eleştirmeye başladığın zaman bunları görebiliyorsun ama Hakan Günday Çağdaş Türk Edebiyatı'nın en iyi yazarlarından bir tanesidir ve bunu diğer kitaplarıyla da kanıtlamıştır. Derda'nın ve Derda'nın hikayesiydi. Az ve orada kızın ve erkeğin sadece isimlerinin son harflerinin A'sında şapka var birinde, diğerinde yok. Derda <clears throat> annesi tarafından, ailesi tarafından çok küçük yaştayken, hatta çocuk yaştayken okuldan alınıp bir şeyhin oğluna, kendinden çokça yaşça büyük bir şeyhin oğluna satılıyor, onunla evlendiriliyor, Almanya'ya kaçırtırılıyor ve orada bir apartmanın en üst dairesinde yıllarca şiddet ve tecavüz görerek yaşıyor ve onun oradaki kurtuluş hikayesini görüyorsun ki başından geçen şeyler gerçekten kanınızı dondurur. Az'ı okuyup da o kitaba hayran kalmayacak insan sayısı gerçekten ama gerçekten çok azdır. Derda da bir mezarlık çocuğu. Babası öldükten sonra hayatını annesiyle birlikte mezarlığın kıyısına yapılmış, hatta mezarlık duvarına yapılmış bir gecekondunun içerisinde mezarlıkta mezarları sulayarak, onlara işte çiçek getirerek, bilmem ne yaparak hayatını sürdüren bir çocuk. Onun yaşadıkları şeyler de çok çok farklıydı. İstanbul'da o dönemlerde çocuk olmayı anlatıyor aslında ki dediğim gibi ben Sütlüce'de olan biri olarak babamın da yurt dışında olduğunu varsayarsak belli yaşlar, belli saatlerde sokaklara çıkmamız yasaktı. Organ mafyası bilmem nesi, cart curt gırla gidiyordu yani o dönemlerin olduğu şeyde. Gerçekleri anlatır, çok keskin anlatır, sana inanılmaz tokatlar atar ve afallarsın. Muhteşem bir kitaptır Hakan Günday'ın Azı ve Hakan Günday da gerçekten çok iyi bir şekilde yazar. Azil de genelde insanların çok daha fazla sevdiği kitaplarından bir tanesi olmasına rağmen ben de sevdim ama Asil'in ve Azil'in hikayesini okuyorsun. Delilik ve deha arasında gidip gelen bir adamı okuyorsun. Hangilerinin akıl, hani hayal ürünü, hangileri gerçek, bunlar var mıdır yok mudur şeylerin içerisinde gider. Bu da güzel bir kitaptır ama dediğim gibi eğer Hakan Günday'la tanışmak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle öncelikle Az'ı okuyun. Bir diğer yazarsa Ece Temelkuran. Ece Temelkuran özellikle şu Hayat Üçlemesi kitabı benim başucu kitaplarımdır. Yani üçü de birden. Üçü de orada durur çünkü her birinden belli belli bölümlere aşığımdır. Özellikle iç kitabının hemen hemen hepsinden, yani şöyle göreceksiniz zaten. Bu üst taraflar bildiğiniz sadece postitlerle dolu. Ben Ece Temelkuran'a Ağrı'nın Derinliğiyle başlamıştım ki siyasi kitap okumayı normalde çok fazla sevmesem de Ermeni-Türk sorununu anlatıyordu. Ve o kitapta Hrant Dink anısına yapılmış bir kitaptı. <clears throat> Ermenilerin Türklere bakış açısını ama bunun Ermenistan'daki Ermenilerin Türklere bakış açısını, Avrupa'daki diasporanın ve Amerika'daki diasporanın Türkiye'ye bakış açısını, Türklere bakış açısını ve bizim onlara bakış açımızı muhteşem bir şekilde vermişti. Bir ayrımın olmadığını aslında o kadar güzel bir şekilde veriyordu ki çok çok sevmiştim. Onun ardından Düğümlere Üfleyen Kadınları okudum. Düğümlere Üfleyen Kadınlar Ece Temelkuran'a başlamak için en iyi kitaplardan bir tanesi olaraktır diyebilirim. Çünkü Birbirini hiç tanımayan Meryem, Samira, Ece ve Madame Lila'nın hikayesini okuyorsun. Madame Lila'nın geçmişinden intikam almak için yaptığı yolculuğu okuyorsun. Bir erkeği öldürebilmek adına yapılan bir yolculuk ve birbirini hiç tanımayan dört kadın çıkıyor bu yolculuğa. Lübnan'da geçiyor. Bunun yanı sıra her bir karakterin kendi hayat hikayesini okuyorsun ve gerçekten ama gerçekten hayranlık uyandıran kitaplardan bir tanesiydi. Fakat Ece Temelkuran'ı eğer hayat üçlemesiyle tanırsanız ona hayran olmamak elde değil. Benim elimde şu anda ikinci yarısı ve Muz Sesleri var. Muz Sesleri ile ilgili çok iyi yorumlar almadığım için onu en sona saklıyorum. Fakat ikinci yarısı yine Ekim ayında okuyacağım kitaplardan bir tanesi. Muhakkak muhakkak şu seriyi elinize geçirin. Evet, şu anda birinci kitabı ve üçüncü kitabı bulmak zor olsa da Can Yayınları yakın zamanda çıkartacakmış bunları. Çünkü Ece Temelkuran artık onların bünyesinde kapak tasarımlarını yapıyorlarmış. Instagram'da gördüm. Çıktığı gibi alın ya da gidin hemen Düğümleri Üfleyen Kadınlar alın ve onu okuyun. Ece Temelkuran'la muhakkak ama muhakkak tanışın. Bir diğer yazarsa benim deli kadınım, efsane, muhteşem kadın olan Mine Söğüt. Mine Söğüt'ün şu anda en çok bulunan kitapları şu ikisi. Beş Sevim Apartmanı ve Deli Kadın Hikayeleri. Ben Deli Kadın Hikayeleriyle Mine Söğüt'e hayran kaldım. Mine Söğüt'ü anlatabilecek hiçbir kelime yok. Yani nasıl Aslı Erdoğan kendine hassa, Sema Kaygusuz kendine hassa, Ece Temelkuran'ın vicdanından öpüp böyle hani sarılırsa, Mine Söğüt'ün anlatımı kadar diğerlerinde olan başka hiçbir şey yok. Gerçekten yok. Yani Beş Sevim Apartmanı Cinperi masallı, pardon, rüya tabirli cinperi yalanları. Yani hep böyle cinler ve periler üzerine yazılmış ama insanların hem kendi hayalleri hem de gerçekleri üzerine giden bir şeydi. Bunların hepsinin yorumunu yaptım. Yani yorumunu yaptığım için tekrar tekrar şey yapmak istemiyorum ama Mine Söğüt'le kesinlikle ama kesinlikle tanışmanız gerekiyor. Ben Deli Kadın Hikayeleriyle tanıştım. Deli Kadın Hikayeleriyle bağlandım. Allah'ım. Çok ses, çok ses, çok ses. Deli Kadın Hikayeleriyle tanıştım ve Deli Kadın Hikayeleriyle bağlandım. Sonrasında gerisi geldi. Buradaki hikayeler çok güzeldi. Çünkü çok farklı açılardan bakıyor. Kadınları kullanarak koyulmuş, yapılmış bir hikaye kitabı bu. Bütün hikayelerinin farklı farklı noktalarında o hikayelerin her birine hayran kalıyorsun. En sevdiğim kitabı Şahbaz'ın Harikulade Yılı 1979. Bununla ilgili günlerce ve saatlerce konuşabilirim ama daha öncesinde yorumunu yapmıştım. 1979 yılını, sağ ve sol çatışmasını, zamanı unutmayı, aslında unutmanın bize nelere sebep olduğunu, zamanın Tekrar tekerrür edişindeki o harikuladeliği o kadar güzel bir şekilde veriyor ki ve aslında belli bir yerinde şu vardı, videoda söylemeyi unutmuşum. Sağ ve solun birbiriyle çatışmasını ama savaş denen şeyin tam olarak ne anlama geldiğini ve iki tarafın da yaptığının anlamsızlığını o kadar güzel ama o kadar güzel vermişti ki bu kitaba hayran kaldım. Kırmızı Zaman yine İstanbul'un mitlerini ve diğer şeyleri kullanarak oluşturduğu bir sürü karakter üzerinden giden ve sırlar üzerinde yazılan bir kitaptı ve hayran kalmıştım. 5 Sevim Apartmanı'nda aynı şekilde elimde 2 tane daha kitabı var. Almam gereken 2 tane, 3 tane daha kitabı var. Onları da yakın zamanda bulacağım, alacağım ama Mine Söğüt'ü ne yapın ne edin hayatınızda bir köşeye muhakkak koyun. Bir diğer yazarsa <coughs> Nermin Yıldırım. Nermin Yıldırım benim Güç Oburlarından tanıdığım bir yazar. Oradaki hikayesi Hoş Geldin benim çok çok hoşuma gitmişti. O mizahi yapısı çok hoşuma gitmişti. Çünkü daha öncesinde toplum eleştirisini bilmem nesini ve insanları hani inceleyen kitaplar, evet okudum, bunların hepsinde var ama böyle bir mizahi yanı arıyordum, tamam mı? Ve o mizah Nermin Yıldırım'da var. Bunun ardından Seray Şahiner'i de okudum ki Seray Şahiner de aynı şekilde öyleydi. Unutma Dersleri. Bu arada bu söylediklerim kitaplarımın hiçbirisinde ağır bir dil yok. Yani gerçekten yok. Okuduğunuz diğer kitaplar gibi, yani popüler kültür kitaplar gibi aynı dili düşünebilirsiniz. Öyle bir ağırlık ya da bir ağdalılık ya da başka bir şey yok. Sadece çok daha güzel kitaplar. İçine giriyorsun ve sana bir sürü şey veriyor. Örneğin burada bir aşk ızdırabından kurtulmak isteyen kadının hikayesini okuyorsun. Bunun için bir psikoloğa gidiyor. Daha doğrusu bir bilgi görüyor işte unutturma merkezi. Neymiş? Bir dakika. Hayal imha merkezi. Mazi imha merkezine gidiyor ve unutmak istediğini söylüyor. Eğer bunu unutursa hayata karışacağını söylüyor. Bu mazi imha merkezi şey gibi değil. Hani Eternal Sunshine of the Spotlight gibi değil. Umarım doğru söylemişimdir. Bir anda ağzımdan çıktığı için doğruluğundan emin değilim. Umarım doğru söylemişim. Eternal Sunshine of the Spotlight. Öyleydi sanırım. Neyse, onun gibi değil. Gidiyorsun ve orada kademe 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 öncelikle hatırlıyorsun. Sonra yas tutuyorsun. Ondan sonra onu ve kendini affediyorsun. Adım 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 gidilen bir şey. Ve bununla birlikte sen de kendi hayatına sokabilirsin bazı şeyleri. Bu kitapların hepsi aslında hayatınızda sizin sıkıldığınız, yani sıkıştığınız, daha doğrusu sıkıştığınız yerde size yardımcı olabilecek kitaplardan bir tanesi. Ben bunu okurken gerçekten rehabilite olmuştum. Yani hani beni rahatlatmıştı. Ben kitapla birlikte hatırladım, yasını tuttum, affettim, kendimi affettim ve bu şekilde gitti. Hayatımın belli başlı yerlerinde çok yine sıkıştığım yerde ne yapmam gerektiğinde bana yol gösteren kitaplardan bir tanesi oldu ki yine de mizahi diliyle hani gerçekten çok çok güzeldi. Bir diğer yazarsa Seray Şahiner. Seray Şahiner'le ilgili ben zaten hani ekstra bir video yapmıştım. Antabus'a tek başına yine 25 dakika süren bir videom var. Çünkü Antabus gerçekten ama gerçekten bizim toplumumuzda kadına gösterilen değeri ve kadının yerini efsane anlatan kitaplardan biriydi. Bunun yanı sıra bizim şiddet gören insanlara karşı tutumumuza ve tavrımıza öyle güzel laf sokuyordu ki hani insan imrenmeden şey yapamıyor. Birçok insana hediye ettim bu kitabı, birçok insana gönderdim. Çünkü okunması lazım. Bunun oyunu da var. Nihal Yalçın tek başına sergiliyor oyununa. Onu da bu sezonda gideceğim eğer bulabilirsem. <laughs> Ama kitabını muhakkak ama muhakkak okuyun. Seray Şahiner de mizahi yoldan yazar. Çok güzel iğneler, çok güzel dokundurur. Yeri geldiği zaman da tokat atar sana. Bir Aslı Erdoğan gibi bıçaklarını çekip böğrüne böğrüne saldırmaz. Bağırsaklarını yerine dökmez belki ama Sema Kaygusuz gibi de zarif zarif anlatmaktansa mizahıyla döver seni ve mizahi yoldan verir. Bunun içerisinde Leyla karakterini okuyacaksınız. Leyla karakteri çok küçük yaşta annesi ailesiyle birlikte İstanbul'a geliyor ve daha o zaman televizyonda anlatılan İstanbul'da geldiği yerdeki İstanbul arasındaki derin farkı görüyor ve onun ardından işte konfeksiyonda çalıştırılmaya başlıyor. Çünkü ailesi okutmamış etmemiş ve çalışması lazım. Bu kızın para kazandırılması lazım. Daha küçük yaşlardayken işte çocukların üzerinden nasıl prim elde edildiğini gösteriliyor. Daha sonrasında konfeksiyonda yaşanan bazı olaylar ve evlendirilmesi oluyor. Kendinden yaşça büyük biriyle evlendiriliyor. Sarhoş, yani alkolik ve şiddet meyilli bir adamla evlendiriliyor. O adamla yaşadıklarını görüyorsun, ediyorsun ve hayatını okuyorsun. O etrafındaki komşuların aman aile arasında olur deyip kapılarını kapatması ya da işte kapıyı açsam bana da saldırır ne yapayım demeleri. Polisin, devletin kadına olan bakışını, kendini geliştirememiş olan kadınların toplumda nasıl ezildiğini muhteşem anlatan ama aynı zamanda da bizim vicdanımızı sızlatacak ve sen ne yapıyorsun dedirten kitaplardan bir tanesi olmuştur. Antabus'la başlayın Seray Şahiner'e, ardından zaten Hanımların Dikkatine, Gelinbaşı ve Reklama Atla gelecektir. Reklama Atla daha deneme, gazete köşeleri yani köşe yazılarının toplandığı bir kitap bu. Ama Seray Şahiner'in kendi çocukluğuna, gençliğine de gidebilirsin. Çünkü köşe yazılarında genelde kendi hayatından kesitler sunuyor. Çok güzel kitaplardı. Her birini çok çok sevdim. Bir sonraki yazar Yalçın Tosun. Yalçın Tosun, ben şeyle başladım. Dokunma dersleriyle başladım. 3. kitabıymış Dokunma Dersleri. Ve genelde hani en az sevilen kitaplarından bir tanesi olmasına rağmen gerçekten çok ama çok güzeldi. Çünkü Yalçın Tosun insani duygular üzerine yazar ve yazdığı yerde sana ne hissettirmek isterse onu hissedersin. Hüzün mü hissettirmek istiyorsan sen oradan hüzün alırsın. Belki hikayenin tamamından bambaşka şeyler anlayabilirsin. Birçok insan okuduğu zaman farklı anlamlar çıkarabilir ama orayı okurken orada hüzünlenmek zorundasın. Çünkü adam orayı o şekilde yazar. Sana tebessüm ettirecekse tebessüm edersin. Sıkıntıya düşmen gerekirse sıkıntıya düşersin. Bunun yanı sıra Yalçın Tosun LGBT bir birey olmamasına rağmen transları, kadın eşcinselliğini ve erkek eşcinselliğini harika bir şekilde anlatır. Çok minik duyguları sana aynı şekilde, yani minik derken çok Büyük duygular değil belki bir göz süzüşünden kaynaklanan hafif tebessümü bile sana geçirebilecek yazarlardan bir tanesidir. Yalçın Tosun'a başlayabilmek için Anne Baba ve Diğer Ölümcül Şeyleri okumanızı gerçekten çok isterim. Ardından Peruk Gibi Hüzünlü var. Ama Peruk Gibi Hüzünlü'den önce de dokunma derslerini okuyun. Sonra Peruk Gibi Hüzünlü ve en son Bir Nedene Sunuldumu okuyabilirsiniz. Bir Nedene Sunuldum diğer kitaplarına göre birazcık daha bana sönük gelse de Anne Baba ve Ölümcül Şeyler, Diğer Ölümcül Şeyler ve Dokunma Dersleri kesinlikle yazarın en iyi kitaplarından. Bir diğer yazar Melisa Kesmez. Melisa Kesmez benim Sema Kaygusuz'un kitapları bitmek üzereyken ona benzer bir yazar arayışımdan kaynaklandı ve gerçekten ama gerçekten tanıştığıma, okuduğuma memnun olduğum yazarlardan bir tanesi. Bazen Bahar'la başladım ben. Ardından Atlayı Bağlayın Geceyi Burada Geçireceğiz geldi. Hikayeleri içinize dokunacak. Yani ve hem toplumsal durumu göreceksin, hem insanları gözlemleyeceksin, hem onların psikolojilerine gireceksin. Çok iyiydi. Bunun içerisinde mi? Bunda mıydı? Yılbaşı Ağacı diye bir hikayesi vardır ki Bazen Bahar'da Yılbaşı Ağacı diye bir hikayesi var. En sonuncu hikaye muhteşem bir çocukluk incelemesinden gelen bir hikayedir. Yani hepimiz çocukluğumuzda aynı şeyleri yapmışızdır, eminim ona. Bir babaya yapılan kapris ve babayı anlamamaktan kaynaklı, çocukluktan kaynaklı şey ve o babanın gönlünü almasını anlatır. Efsanedir. İçerisindeki diğer hikayelerde de var bu. Çürüme Bahçesi yine bunun içerisinde olan. Bunun içerisinde iyiyiz. Kendi arkadaşlarımıza bile yeri geldiğinde açamamızın hikayesini anlatır. İnsanları anlatır ve gerçekten ama gerçekten çok güzel bir yazardır Melisa Kesmez. Bir diğer yazar <coughs> Hasan Ali Toptaş. Hasan Ali Toptaş'tan önce aslında Latife Tekin geldi. Latife Tekin de Gabriel Garcia Marquez tarzında yazan, gerçeküstücülük sanırım. Evet, gerçeküstücülük tarzında yazan harika yazarlardan bir tanesidir. Ben elimde Unutma Bahçesi var. Unutma Bahçesi'ni henüz okumadım. Belçika Çöp Masallarını okudum ki Belçika Çöp Masalları bir çöplüğün merkezinde, çöplüğün kenarında yaşayan insanları anlatıyor. Kendini geliştirememiş, az gelişmiş insan, az gelişmiş demek çok yanlış değil. Kendini geliştirememiş insanların <clears throat> o topluluğun nasıl işte mitlerin ya da işte dedikoduların, söylencelerin bir anda dinleştirildiğini, kendilerini nasıl farklı farklı, o hikayeleri nasıl farklılaştırabildiklerini, cahil toplumların ne şekilde yönlendirebileceğini, ne şekilde yönetilebileceğini ve nelere nelere inandığını muhteşem anlatan kitaplardan bir tanesidir. Latife Tekin'le ilgili aslında diğer kitabı da okumuş olsaydım çok daha iyi şeyler söyleyebilirdim ama Latife Tekin'le de tanışmak istiyorsanız kesinlikle Belçika Çöp Masallarını seçebilirsiniz. Ve gelelim diğer yazara. Harika ya. Nerede onun? Diğer bir tane daha kitabı vardı. Onu şuraya koydum sanıyorum. <clears throat> Hasan Ali Toptaş. Ben Hasan Ali Toptaş'a Gölgesizlerle başladım ve çok sevdim. Çünkü evet ağır bir dili var. Bakın yani Hasan Ali Toptaş'ın Gölgesizler'de ağır bir dili var. Fakat onun yanı sıra Ben Bir Gürgen Dalı'yım'da hiç öyle bir ağır dil yok. Sanki bir çocuğa yazılmış gibi, bir masal okurmuş gibi okuyacağınız kitaplardan bir tanesi ki ama efsanedir bu kitap. Gölgesizler de çok güzeldi ama Gölgesizler'de oluşturulan kurgu, yapılan yani oluşturulan karakterler, kurgu ve olay zaman bütünlüğünün birbirine girmiş olması olayı birazcık zorlaştırıyor. Oturtmayı birazcık daha zorlaştırıyor. Çünkü hikaye bittikten sonra bu kasaba gerçek miydi ya da bu insanlar gerçek miydi şeyinin içerisine bile girebiliyorsun. Tam böyle şey yapmıyor. Bir kez daha okunulacak kitaplardan bir tanesi. Bir kez daha okuyacağım kitaplardan bir tanesi. Ama ilk okumamda da gerçekten çok sevmiştim. Çünkü orada da yine harika bir toplum eleştirisi vardı. Bir köy eleştirisi vardı. Ve orada mesela bir tane kız vardı, genç kız vardı ve o genç kız tecavüze uğruyordu. Bu tecavüze uğramanın sonunda suçlanacak insanlar var aslında. Onlar üzerine atılıyor. En olmadı ayı kaçırmıştır şey geliyor falan ve o olayların gerçekleşmesi var. İçerisindeki metin, diyaloglar o kadar farklıydı ki onların arasında böyle dalıp dalıp gidebiliyorsun. Burada birazcık ağır var. Hasan Ali Toptaş'la aslında Gölgesizlerle tanışmayın. Birazcık okuyun. Daha sonrasında Hasan Ali Toptaş'ın diline ve kafa yapısına alıştıktan sonra Gölgesizlere gelin. Ben bir Gürgen Dalı'yı okuyun mesela. Burada bir gürgen ağacının kendi hayat hikayesini anlatıyor. Diğer videoda da bahsetmiştim zaten. Görmüşsünüzdür. Ben bir Gürgen Dalı'yım gerçekten çok güzeldi. Birazcık fantastik çünkü Gürgen Dalı'nın kendi hikayesini görüyorsun. Rüzgarla ve diğer ağaçlarla konuşmasını, hayvanlarla konuşmasını. Bu Türk toplumu değil aslında. Dünyanın insanlarla doğanın birbirini anlamamasını anlatıyor. Ve bunun yanı sıra o Gürgen Dalı'nın kesildikten sonra yaşananlara baktığında oralar spoiler ama ya söyleyemem. Yani hani mesela şöyle bir şey var. Ağacın kesilmesinin ardından örneğin şey der. Ağaç yakılana kül olana kadar yaşar. Yani çok uzun bir süre boyunca yaşar. Peki ne olmak istersin? İşte pencere mi yoksa kapı mı? İşte her birinin farklı anlamları var. Bir işte hiç güneş görmeyen bir masanın şeyi olmak istemiyorum. Ayağı olmak istemiyorum falan der. Ya da nasıl diyeyim? Bir tanesi bir hapishanenin kapısı olmuştur mesela. Onun hikayesi vardır. Dinlersin ve asla şu olmam bulmam falan derken o en son geldiği nokta gerçekten çok güzeldi. İnanılmaz etkileyici bir kitaptır ama masalsı diliyle de çok çabuk okuyabileceğiniz kitaplardan. Yine aynı şekilde eğer hikaye olarak başlamak istiyorsanız da Geçmiş Şimdi Geleceği öneririm. Yani bu da gerçekten çok güzeldi. İçerisinde 3 farklı bölüm var ve her birinin içerisinde kendi hikayeleri var ama her biri birbirinden güzeldi. Bir diğer yazar Birhan Keskin. Birhan Keskin özellikle şiirle tanışmak istiyorsanız seçebileceğiniz yazarlardan bir tanesi. Çünkü ben de hani şiire yatkınlığım yoktur, ben şiirden çok anlamam derken Birhan Keskin'le birlikte bu şeyi kırmış vaziyetteyim. Çünkü şiirleri gerçekten çok güzel. Yani öyle billahi bir uyaktır, bir bilmem nedir falan feşmekan olmasına gerek yok. Yazıyor. Duygularını o kadar güzel yazıyor ki belki bir hikayeyle anlatılamayacak şeyleri o bana birkaç satırlık şiiriyle muhteşem bir şekilde veriyor. Ve bence Türkiye'nin Kesinlikle değer görmesi, yani anlaşılması gereken kadınlarından bir tanesi Birhan Keskin. Bir diğer yazar Yaşar Kemal'den bahsetmiştim zaten. Selim İleri. Selim İleri ile aslında çok bir şey söylemek istiyorum ama kesinlikle Selim İleri'ye Ayrılığın ilk yazıyla başlamayın. Yani ben Selim İleri'yi şundan dolayı seviyorum. Kırık Bir Aşk Hikayesi'nin senaristi çünkü. Kırık Bir Aşk Hikayesi'ndeki diyaloglar olsun, o ortam olsun, o hikaye olsun beni benden almıştır her zaman. Selim İleri'yi şu anda buna katmıyorum. Belki diğerlerini okuduktan sonra, diğer kitaplarını okuduktan sonra söylerim. Ali Teoman kesinlikle ama kesinlikle okumanız gereken yazarlardan bir tanesi. Ben henüz bir kitabını okumuş olmama rağmen diğer bütün kitaplarını buldukça böyle yavaş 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 kenara koyuyorum, ediyorum falan. Çünkü Ali Teoman kitabını okurken sanki böyle elini buraya koyuyor ve kendini hissettiriyor ya. Yani bilmiyorum, çok çok sevdiğim şeydi. Bunun yorumunu zaten yapmıştım. Ve İnsansız Konağın ikonuyla kesinlikle başlayabilirsiniz. Hikayeleriyle. Henüz romanını okumadım ama bulduğum anda Konstantiniye üçlemesini alacağım. Bir diğer yazarsa Barbaros Altuğ. Barbaros Altuğ da aslında bu kitapla başlayabilirsiniz. Bu kitabı okuduktan sonra diğer kitaplarını okumak isteyeceksiniz. Henüz diğer kitaplarını okumadım. O yüzden çok bir şey söylemek istemiyorum ama Biz Burada İyiyiz. Çok çok güzel bir kitaptı. Ve Orhan Pamuk. Bütün bunlar oturduktan sonra, bütün bunları bitirdikten sonra Orhan Pamuk'a karşı olan ön yargılarınızı da kırıp lütfen ama lütfen Kara Kitap ya da Benim Adım Kırmızı'yı okumanızı isterim. Yani en olmadı Kırmızı Saçlı Kadın'ı da okuyabilirsiniz. Son zamanlarda çıkan ince kitaplarından. Hani önce bir okuyup dilini görüp ondan sonra şey yapabilirsiniz. Orhan Pamuk'a Kar'la başladıysanız eğer o diğer kitapların, yani Orhan Pamuk'un Orhan Pamuk olmadığı kitaptır aslında Kar. Çok güzeldir. Ben çok çok beğenirim. Hatta Ekim ayında tekrar okumayı düşündüğüm kitaplardan bir tanesi. Çünkü ben onu lise sonda okumuşum. Üniversite 1'de mi okudum, lise sonda mı hatırlamıyorum ama o kadar oldu ki aradan yine bir 7 yıl geçti düşün. Eğer ilk üniversiteyse 6 yıl geçti. Yani geçti. Tekrar okumak istiyorum. Ama Kara Kitap gerçekten çok güzeldir ve İstanbul'da, o İstanbul'u görmek istiyorsanız okumanızı istediğim kitaplardan bir tanesi. Masumiyet Müzesi de var bak aslında. Masumiyet Müzesi de gerçekten çok güzel bir kitaptır ve gerçekten çok güzel bir aşktır onun içerisinde anlatan. Üstelik Masumiyet Müzesi'ne gidip görebilme imkanınız da olur size farklı bir alternatif gelmesi açısından. Ama Orhan Pamuk'u da kesinlikle ve kesinlikle okumanızı istiyorum. Benim Adım Kırmızı insanların en tereddüt ettiği kitaplardan bir tanesi olmasına rağmen baktığınız zaman Kara Kitap'tan aslında çok daha kolay okunur kitaplardan bir tanesi. Fakat Kara Kitap, Orhan Pamuk'u görmek istiyorsanız seçebileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Başka şu an için Şule Gürbüz var ama Şule Gürbüz'den sadece Kambur'u okudum ve Kambur da diliyle birlikte beni afallatan kitaplardan bir tanesiydi.
Ve gerçekten çok çok beğenmiştim. Çünkü hiçlik üzerine yazılan kitaplardan bir tanesiydi. Kambur, yani gerçekten çok farklı bir kötü olan kambur var onun içerisinde. Ailelerin çocuklarını yetiştirmesinde, toplumun insanlar üzerindeki etkisinin neler olduğunu çok çok gösteren, çok çok iyi gösteren kitaplardan bir tanesiydi. Elimde Coşkuyla Ölmek ve Öyle Miymiş var ama onları okumadan bir şey söylemek istemiyorum. Murat Han Mungan var ve Murat Han Mungan'la başlayabilirsiniz yine Çağdaş Türk Edebiyatı okumaya. Paranın Cinleriyle başlamıştım. Ben yanlış bir tercih çünkü Paranın Cinleri biraz değil bayağı bildiğin otobiyografik bir kitap aslında. Çok küçük. Murat Han Mungan kendini anlatıyor. Sonrasında Harita Metot Defteri'nde daha geniş bir şekilde anlatıyor bunu ama ben Paranın Cinleriyle başlamıştım. Sonrasında Yüksek Topukları okudum ki Yüksek Topuklar gerçekten çok güzel bir kitaptı. Hani de hani öyle ağır falan değil, bayağı bildiğin hani normal aslında burada kitapların hiçbirisi ağır. Zaten ben bunu kafanızdan kırmak istiyorum. Yani bu kitaplar edebi diliyle beni yoracak edecek bilmem ne falan diye bir olay yok. Yani sizi yormayacak kitaplar. Sadece size farklı bakış açısı katacak ve bunlardan sonra diğer kitaplar size doyurucu gelmeyecek. Tek kötü özelliği o. Yani elinizde çok fazla popüler kültür kitap varsa yine bunlardan alın. Birazcık daha doyun. Onlar hani böyle daha çerez çerez gelecek. Gerçekten öyle. Bunlar doyuruyor. Yani şu bile, kambur bile bu kadar, şu bile derken kitabı küçümsemek anlamında demiyorum. Bu kadar inceliğiyle aslında tezörözü bile 65 sayfa ama dediğim gibi o 65 sayfayı bir saatte bitiremiyorsun. 4 saatini alıyor senin ya da yarım gününü alıyor. Çünkü o kadar özümsüyorsun. Bu dilinden ya da anlayamamaktan değil. Sadece olay çok güzel ve sana 200-300 sayfada anlatılacak şeyleri bu kadar kısa bir şekilde, kısa sayfa sayısında verebiliyor. O yüzden şimdi diğer kitapları okurken ya bu kadar bu kadar uzun uzun uzatacağına keşke bunları kısa kısa yazsaydın çok daha güzel olmaz mıydı diyorum. Onun dışında Esra Pekin var. Esra Pekin'in Lilith'ini çok fazla sevmemiştim ama Babaannemin Usturası'nda kullandığı dil, aslında Lilith'te de aynı dil vardı da Babaannemin Usturası'nda kullanılan karakterler ve tek bir olay üzerine gitmesi <clears throat> gerçekten güzeldi. Orada bunda yani hiç kimseyi sevemeyen bir adamı anlatıyordu. Sevgi yetisi olmayan bir adamı ve onun karşısında yine en az onun kadar farklı bir kadını, onların ikisinin birbirine yaklaşmasını, yaklaşımını anlatıyordu. Sevdiğim kitaplardan biriydi. Elif Şafak burada söylemek isterim aslında. Elif Şafak'ı çok daha öncesinde de okumuştum. Ben Elif Şafak'ı Bit Palas'la okudum. Bakın Elif Şafak'ın Bit Palas'ını okuyun. Yani Elif Şafak'ın Bit Palas'ını, Baba ve Piç'ini, Mahrem'ini okuyun. Geri kalanlarını okumasanız da olur. Çünkü aslında Pinhan'da güzel. Pinhan'da mesela bir trans, interseks bireyin hikayesini anlatır ve bunu Mesnevi değil, Mevlevi şeyiyle, mitiyle birlikte verir sana. Gerçekten çok güzeldir. Ben onu okurken hani o zamanlar çünkü hiç bilmiyordum. Okurken sanki zorlanıyor gibi olmuştum ama o zorlamasını bile çok sevmiştim. Bit Palas inanılmaz eğlenceli bir kitaptır ve gerçekten birçok şeyi ele alır. Ama Elif Şafak artık bu şekilde yazmıyor. Aşktan sonra Elif Şafak'tan ben uzaklaştım. Çünkü aşkla birlikte hem herkes okumaya başladı onu hem de yani Mevlana ve Şems, Mevlana ve Şems, Mevlana ve Şems sürekli böyle böyle olmaya başladığı zaman artık bir yerden sonra sıkılmaya başladım. En son Firarperest'ini okudum. Orada da genel olarak hani bir başka okurunun da aynı şeyleri söylediğini söylemişti. Şehrin Ayrıları çok güzel bir kitaptır. Ben çok severim. Mahrem gerçekten hani okurken hayran kalacağınız kitaplardan. Elif Şafak'ı da aynı şekilde Orhan Pamuk'ta olduğu gibi böyle bir ön yargınız varsa bunun kırılmasını istiyorum ve bu ön yargıyı kırmak adına da aslında Baba ve Piç'i okumanızı isterim. Yani hani o özür dileme olayı, o çok büyütülen özür dileme olayı aslında Ermenilerin ve Türklerin bir arada yaşadıkları için daha öncesinde çoktan birbirimize karıştığımızı ve bütünleştiğimizi gösteren hikayelerden bir tanesiydi. Orada öyle bir akrabalık derecesi ve bilmem neleriyle kitabın sonunda ortaya çıkan bir şey olduğundan öyle bir özür dileme vardı. Fakat sanki böyle kalkıp şey yapılmış gibi bir galeyana getirdiler ortalığı, farklı bir yöne çektiler. Baba ve Piç'i okuyun. Bit Palas'ı okuyun. Mahrem'i okuyun, Şehrin Ayrılarını okuyun, Pinhan'ı okuyun, Elif Şafak'ı bunlarla okuyun. Elif Şafak'ın Ustam ve Ben'ini ben okumadım, bilmiyorum. Çok da okumak gibi bir şeyim yok. İskender'ini sevmedim. Aşk, yani. Hani oralara gitmeden aşk öncesini mümkün olduğunca okumaya çalışın. Medcezir'de daha çok deneme yazıları var ama onları da okuyabilirsiniz. Eğer bulabilirseniz Kem Gözler Anadolu'yu alın. Bende yok. Ben onu bir şekilde okumuştum daha öncesinde ama kitap olarak bende olmasını isterim. Elif Şafak onları toplatmıştı çünkü. Bunlar elimdeki kitaplar. Yine diyorum, yine diyorum, videonun sonuna geldim çünkü. Çağdaş Türk Edebiyatı'na giriş için bu kitaplar yerine şu şu kitaplar olması gerekiyordu diyenler olabilir. Ya da işte Tanpınarlar bilmem neler neden yok da diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben bu işin bilir kişisi ya da piri değilim. Sadece bu kitapları okuyarak başladım ve şu anda bu hale geldim. Okumam gereken yine burada bir sürü kitap var. Mesela Leyla Erbil var. Tanışmayı istediğim yazarlardan. Leyla Erbil'le henüz tanışmadım. Bilge Karasu var. Onun dışında Ferit Edgü var. Henüz onunla da tanışmış vaziyette değilim. Şebnem İşigüzel yine tanışmadıklarımın arasında. Neslihan Önderoğlu, ondan sonra Ayşegül Çelik, Murat Uyurkulak'la henüz tanışmış olduğum yazarlardan bir tanesi değil. Ya niye mesela Emrah Serbest falan da yok diyebilirsiniz ama dediğim gibi ben bunlarla başladım ve o yüzden bunlarla devam edeceğim. Aslında en son olarak bir de Livaneli'den bahsedebilirim. Livaneli'den çok fazla kitap okumuş değilim. Mutluluğu okudum. Leyla'nın Evi'ni okudum bu sene. Leyla'nın Evi de gerçekten çok güzeldi. Livaneli de yine farklı farklı konuları el atıp onları çok güzel bir şekilde işliyor. Kız kardeşimin hikayesini okumayı çok istiyorum. Bir de Arafat'ta bir çocuk var. Onu da çok okumak istiyorum. O ikisini alacağım. Elimde şu anda Bir Kedi, Bir Adam, Bir Ölüm var. Onu okuyacağım ama dediğim gibi yine Çağdaş Türk Edebiyatı'na giriş için Livaneli'yi okuyabilirsiniz. Mutluluğu okuyabilirsiniz. Mutluluk çok güzeldir. Filmin de büyük ihtimalle şimdiye kadar rastlamışsınızdır, izlemişsinizdir. Özgü Namal'ın oynadığı. Ama kitap ve film birbirinden çok farklı. Kitap çok daha derin, çok daha farklı şeyler anlatıyor size. O yüzden Mutluluk'la Livaneli'ye başlayabilirsiniz ya da Leyla'nın Evi'yle başlayın. O da çok güzeldir.
Öyle. Dediğim gibi ben bunlarla başladım ve bunlarla devam ediyorum. Şu anda da yani Çağdaş Türk Edebiyatı bölümüm, kitaplığım da çok daha böyle genişliyor ediyor falan. <coughs> O yüzden bunları sunacağım size başlangıç için. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar bay bay.